Çekilin, frenim patladı.
Allah'ım geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun, ne oldu?
Teşekkür ederiz.
İyi misiniz?
Acıyor.
Allah'ım.
Yardım edin lütfen. Beyaz bir ışık görüyorum.
Hemen ambulans çağıracağım. Hemen ambulans çağıracağım. Dayanın, dayanın, dayanın. Ne olur dayanın. Ölmeyin. Sakın ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Ne olur ölmeyin. Hemen ambulans çağırıyorum. Sen iyi misin?
Allah'ım.
Hayatta mısınız?
Az sonra gidebilirim.
Tamam, hemen ambulans çağırıyorum. Bir saniye. Kaçtı ambulansın numarası? Şu an unuttum. Ambulans, ambulans, ambulans. He, yüz ondu değil mi? Evet.
Hadi.
yüz on değil, yüz on itfaiye. İtfaiyeyi de arayayım ama. Alo, alo, ambulans mı?
Alo?
Alo, ambulans.
Evet beyefendi.
A acil gelmeniz lazım. Çok büyük bir kaza oldu. Şu anda çok acayip büyük bir kaza oldu. Ben adresi vereyim size.
Evet beyefendi.
Şu an havalimanının hemen önündeyiz. Havalimanının hemen önündeyiz. Çok ağır ambulansı gönderin. Çok acil durum yani. Çok acil durum.
Yardım edin ne olur.
Tamam beyefendi, hemen getiriyoruz, gönderiyoruz.
Tamam tamam, bekliyorum bekliyorum. Hemen gelin.
Yardım.
Beyefendi lütfen yardım edin, kendimi çok kötü hissediyorum.
Tamam tamam. Sa- ambulans geldi, ambulans geldi. Sizi alacak ambulans, merak etmeyin. Evet, ambulans, iyi misiniz? Tamam. Di- diğer diğer hasta diğer hastayı da ben arabamla mı götüreyim, ne yapayım? Aman dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Allah'ım inşallah bir şey olmaz bunlara ya. Umarım bir şey olmaz ya. Hemen acil götürün arkadaşlar, acil götürün. Umarım hiçbir şey olmaz ya. Arabalar da burada kaldı. Allah'ım ne yapacağım ya? Ben de evime gideyim ya. Ne yapayım? Geçmiş olsun. Çok fena bir olay gördüm ya. Çok fena, çok etkilendim bundan. Kim arıyor ya? Gene biri arıyor. Allah'ım kim arıyor ya? Gene bizim hemşire arıyor. Alo.
Alo doktor bey, iki tane hastamız var. Doktor bey çabuk hastaneye gelmeniz lazım.
Tamam kızım, ben zaten marketten bir alışveriş yaptım. Eve bıraktım, şimdi geliyorum. Merak etme, hemen hastaneye yakınım zaten. Allah'ım acil bir şey, acil bir şey. Bir tane doktor bırakıyorlar buraya. Ondan sonra doktor oraya koş, doktor buraya koş. Kızım neredesin?
Buradayım. Doktor bey gelin.
Yardım edin.
Kızım sen ne yapıyorsun?
Yardım.
Instagram'a mı giriyorsun?
Yardım edin doktor lütfen.
Ya hemşire sen ne yapıyorsun acaba? Sorabilir miyim? Sen ne yapıyorsun?
Doktor bey, ee, sadece TikTok'ta yayın açtım. Ee, insanlar merak ediyor ameliyatların nasıl olduğunu.
Çocuğum ameliyata bile başlamadık biz daha ya.
Doktor bey, en son hatırladım, arabamla gidiyordum, sonra önüme bir tane tır çıktı.
Kızım gel buraya, Allah aşkına bırak şu telefonu ya.
Evet doktor bey, ee, bir saniye doktor bey, hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar
Kızım bırak.
Doktor bey.
bugün yayınımız bu kadardı.
Kızım neredesin? Buraya gel. Allah'ım bu, bu.
Doktor bey.
Geldim doktor bey ya, bir şey yok.
Tamam şu hasta bakıcıları çağır, şu X-ray'den bir bakalım kırık kemiği memiği var.
Doktor bey.
Söyle canım. Sen hiç Doktorlar dizisini izledin mi? Doktorlar dizisindeki oynayan doktorlar benim yanımda halt yemiş. Merak etme. Seni var ya bir iyi edeceğim. Bir iyi edeceğim. Çok iyi olacaksın, merak etme. Çocuğum nerede bu kız ya? Bu hasta bakıcılar nerede ya? O ya nasıl bir hastane Allah'ımı seversen. Beni burada nereye sürdüler? Allah bu hala selfie çektiriyor ya.
E, e, doktor bey e, efendim.
Kızım. Nerede bu hasta bakıcılar, nerede kızım?
Ya şey doktor bey hemen geliyorlar ya. Merak etmeyin siz. Şuradalar yani.
Kızım çağır şunu.
Gelin bak.
Oğlum bu sedyeyi de manyak gibi kullanıyor. Kenara çekileyim bari de bana çarpmasın.
Burada burada. Hemen geliyorum.
X-ray bölümüne götür hastayı.
E, nereye gidiyorsunuz?
Gel oğlum takip et. X-ray'i de bilmiyor. Bu buradaki hastanedeki herkesi kovacağım. Kızım çık. Sedye çarpacak sana. Hemen onu X-ray'e bir oturtun.
Doktor bey.
Oturtun X-ray'e, geliyorum ben. Ah. Oğlum yat yat yat. Belin bıkını kırılacak, yat. Çılgın çocuk.
Başım ağrıyor.
Tamam bekle bekle.
Öksürüyorum.
Bütün şeylerine bakacağım. Sedyeyle alın şunu. Alın şunu sedyeyle. İçeri götür, içeri götür, ben şunun kırıklarına bakacağım. Ya burada ne kadar çok kırık var. Her tarafını kırmış bu gözü. Kızım, kızım yemin ediyorum kafana stetoskopla vuracağım bak.
Evet.
Bak yemin ediyorum sinirleniyorum artık ama.
Doktor bey ya. Yok bir şey doktor bey.
Bak kızım sen bunu görüyor musun?
Siz devam edin. Ee, evet doktor.
Bunu görüyor musun? Vallahi bak ağzının üstüne çakarım bu iğneyi senin.
Ee, evet.
Kızım birazcık sakin ol. Telefon elinde, telefon elinde, telefon. TikTokçu musun sen ya? Bak vallahi sinirleniyorum ben artık ama. Bak şimdi. Gel şu şeyi bir inceleyelim. Sana doktorluk uzmanlık dalımdan en önemli şeylerini göstereceğim.
Tamam.
İyi izle. Bak şimdi şuradaki kemikleri görüyor musun?
Evet doktor bey.
Buradaki kemik kırılmış. Kolu kırılmış. Allah'ım ya Rabbim, ağzına vuracağım şimdi bunun. Şununla vurayım mı, ne yapayım? Çaktırmadan şunla, şunla getir bakayım.
Yok yok doktor bey hiçbir şey ya. Şey sadece mesaj gelmişti.
Tamam. Tamam kızım bak şu kolu kırılmış. Kafatasında da kırık var. Kızım bu çok acil bir hasta. Hemen bunu bunu ilgilenmemiz lazım bununla. Nereye götürdüler hastayı ya? Tamam oğlum sen çık, tamam çık. Çık. Şimdi ben ameliyathaneye hazırlayacaklar. Tamam mı? Ameliyathanede seni ameliyat edeceğim. Kırık kemiklerini kırık kemiklerini falan alçıya alacağız. Merak etme, iyileşeceksin çocuğum. Anlaşıldı mı? Sesimi duyuyor mu? Duyuyor mu oğlum? İyi misin? Tamam.
Hayır, çok kötü hissediyorum.
Tamam tamam merak etme merak etme. Allah burası yemin ediyorum doktorlar dizisi mi çekiyoruz biz, ne bu ne ya?
Doktor bey ikinci hastamız vardı. Çok acil ameliyathanede.
Kızım bunu şimdi mi söylüyorsun ya? Vallahi şimdi mi söylüyorsun ya? Oğlum iyi misin? Allah'ım gene gene çıkarttı telefonu ya. Gene çıkarttı telefonu. Kızım çek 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 çek.
E,
TikTok'a at beni. At beni. Birazdan hemşiresini öldüren doktor deyip TikTok'a atarsın beni. At. At at. Yemin ediyorum var ya, sen o, o telefonu bir daha çıkar. Aa bu stetoskopla seni dövüyor muyum dövmüyor muyum sen görürsün. Aa bu stetoskopu kafana vuracağım şimdi.
e, şey,
Bırak. Bir daha çıkarma onu.
doktor, e, tamam doktor.
Çıkarma kızım onu, bir daha çıkarma. Yemin ediyorum sinirlendiriyorsun beni ya.
Tamam doktor bey.
Kaç yaşında adamım ben. Sen hastayı sen hastayı zaten ben ameliyatını yaptım şimdi.
Evet doktor bey.
Artık bundan sonrası Allah'a kalmış bir şey. Yaşar herhalde, ben öyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi aa, Panda Roblox video atmış, bir bakayım da şuna like atayım. Çocuk o kadar emek veriyor ya. Bir sürü roleplay videoları çekiyor falan. Vallahi billahi like atmak lazım buna.
Eso Berat'a da.
Tamam.
Amca teşekkür ederim.
Tamam bu, bu dinlensin, gel kızım. Gel kızım bu dinlensin. Öbür hastaya bir daha bakalım.
Geliyorum doktor bey.
Öbür hastaya bir daha bakalım ne yapmış bakalım. O da kendine gelmiş mi? Oğlum sen iyi misin?
Beyaz bir ışığı aldım. Beyaz bir ışık.
Gitme oğlum, o ışığa gitme. O ışığa gitme. Tamam mı? Bizimle kal, benimle kal, benimle kal.
Doktor bey yanlış anladınız galiba. Işık çarpıyor gözüme.
Ha, ışığı kapatın, ışığı kapatın. Ben zannettim beyaz ışık deyince var ya, yemin ediyorum bir an için korktum ya. İyisin değil mi şu an?
Hayır hala kötü.
Kötü müsün? Tamam sen de dinlen oğlum, sen de dinlen.
Ee,
Gel kızım, gel kızım, gel. Bunlar bir birkaç gün yatsın bu hasta. Burada yatsınlar birkaç gün kendine.
doktor bey geri gelin. Geri gelin. Geri gelin.
Söyle oğlum.
Sanırım bacağımda bir şey batmış bacağıma.
Bac oğlum bacağını sardık biz onu.
Bacağıma bir şey.
Bacağında senin arabanın bir parçası vardı. Onu çıkarttık, merak etme. Tamam mı oğlum?
Hala batmış gibi hissediyorum.
Tamam oğlum, o daha yeni çıkarttık, acıyor olabilir, merak etme, biz çıkarttık. Gel kızım, gel kızım. Sen şimdi geç şuraya.
Tamam doktor bey.
Geç şuraya. Yaz bunlara ilaç yaz, yaz ilaçlarını düzenli olarak kullansınlar, tamam mı? Ben ben gidiyorum.
Tamam,
Ben odama geçiyorum. Acil bir şey olursa bana seslenin. Anlaştık mı?
tamam doktor bey.
Tamam.
Anlaştık doktor bey.
Tamam, ben odama geçiyorum.